Okulumuz Taşucu Anadolu Lisesi Mersin ili Silifke ilçesinde bulunmaktadır. Burada şu anda haritada yerini görüyorsunuz. Silifke ilçe merkezine on iki kilometre uzaklıktadır. Vizyonumuz ve misyonumuzu dünyanın her yerinde insanlar tarafından adı söylendiğinde özellikle bir başarıyla anılan, saygı duyulan bir toplumun güveni kazanmış bir okul olmaktır. Okulumuzun adresi Taşucu Mahallesi'ndedir. altı yüz seksen iki öğrencimiz vardır. sekiz on on beş yirmi arasında eğitim öğretim yapmaktadır. Okulumuza ulaşmak isteyenler okul e, Taşucu Kop minibüsleriyle Taşucu TOKİ yazan minibüsleriyle okulumuza ulaşım sağlanmaktadır. Yemekhanemiz ve kantinimiz vardır. Taşımalı öğrencilerimize hizmet etmektedir. otuz civarında dersliğimiz vardır. Sosyal faaliyetlerimiz, üniversite tanıtım gezileri, mesleki tanıtım gezileri ve e, Nevruz kutlaması gibi sosyal faaliyetlerimiz vardır. Sportif faaliyetlerimize devamlı katılım sağlanmaktadır. Futbol turnuvası gibi, cross gibi. Her sene üniversitelere öğrenci yollamaktayız. dört yıllık ve iki yıllıklara öğrencilerimiz kazanmaktadır. Y K S puan ortalamalarımız sayısal yüz altmış, sözel iki yüz otuz, eşit ağırlık iki yüz on, yabancı dil iki yüz yirmi şeklindedir. Şu anda okulumuzdaki sene içinde yapılan faaliyetlerle ilgili bir e, fotoğraf gösterisi olacaktır. Gördüğünüz gibi Nevruz'la ilgili burada bir fotoğrafımız mevcuttur. E, İlçe Belediye Başkanı ve ilçe kaymakamlığıyla e, başarımızdan dolayı zaman zaman e, üst düzey ya da öğrenci olarak görüşmelerimiz ya da ödül merasimlerimiz olmuştur. Evet, tatbikatlar yapılmaktadır. Şu anda bir bununla ilgili bir fotoğrafımız vardır, mevcuttur. Okul Aile Birliği Veli toplantımız olmuştur sene içinde. Yine sportif faaliyetlerde zaman zaman ödül kazanmaktayız. Evet.
Evet, TÜBİTAK şenliğimizle ilgili görsellerimiz mevcuttur. Bu sene TÜBİTAK şenliğimiz düzenlenmiştir. Şenliğe ilçe Milli Eğitim Müdürümüz ziyaretlerde bulunmuşlardır. Evet. Okulumuzun özellikle Nevruz şenliği meşhurdur. Evet, diyeceklerimiz bu kadar. Okulumuza herkesi bekleriz.